Aydemir Emlak YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sezgin Kocabozacı. Bugün Oranlar Köyü'ndeyiz. Balya Oranlar Köyü. Gönen'e yirmi kilometrede mesafede. Yolumuz burası. Ee, çok güzel bir yoldan geldik. Aracımızla tarlamızın içerisine kadar girdik. on dokuz bin üç yüz yirmi üç metre bir tarlamız var burada. İçerisinde kapalı sistem sulaması var. Tarlanın tam içerisinde. Onu göstereceğim birazdan size. Ee, yılda iki kez de en az mahsul alabiliyorsunuz. Mısır ekilmiş burada. Biliyorsunuz mısır sulak olan bir yerde yetişir. Ve gayet de güzel mahsul almışlar. E, yerlerden kalan mısırlardan bunu anlayacağız. Bunu da size göstereceğim. Tarlamızın bir kısmının içerisinde de ormanı var, korusu var. Bakın buradaki koru bizim tarlamızın sınırları içerisinde kalıyor. E, yetişmiş bir kısım ağaçlar kesilmiş. Daha böyle yetişmek üzere olan ağaçlar bırakılmış. Burası da çok güzel bir koru olarak da değerlendirilebilir. Buradan köye dört yüz elli beş yüz metre mesafedeyiz. Hemen Oranlar Köyü burada. Havadan drone görüntüleri de zaten köyün yakınını da göreceksiniz. Ana yol asfaltı da iki parsel burası. Yani Gönen'den Balıkesir'e, Balya'ya giden yol üzerindeki ana yol asfalta iki parsel içerideyiz. Şimdi tarlamızın içerisine doğru geçelim. Size ben kapalı sistem pompajı göstereyim. Bakın çok güzel bir toprak yapısı var. Öncelikle onu belirteyim size.
Hani böyle kara toprak değil de daha böyle mil toprak tarzında güzel bir besleyici bir toprağı var. Bakın işte bu seneki mahsullerden bir kısmı evet şöyle yerlere dökülmüş. Makine bunları alamamış. Bunları da artık birisi toplayacak. Şöyle hafiften aşağıya doğru eğimi olan bir tarla burası. Çok tatlı, böyle aşağılara doğru inildikçe bir eğimi var. Onun haricinde bir düzlüğü gayet kullanışlı ve elverişli bir şekilde. Burada isterseniz meyvacılık da yapabilirsiniz. Su ile ilgili herhangi bir sıkıntınız yok burada. Yani ziraatla uğraşan, çiftçilikle uğraşan, tarımla uğraşan herkes suya ihtiyaç duyulan tüm mahsulleri burada yetiştirebilirsiniz. Bakın arka taraftaki koruyu göstereyim size. Arka taraftaki korumuz bu. Bu bizim tarlamızın içerisinde kalan yeri. Aracımız da zaten yolumuz da burada. İçine kadar da geliyoruz. Hemen bu tarlamızın etrafında e, irili ufaklı hayvan damları var. Şimdi havadan drone da burasını çekerken de inceledik, baktık bölgenin durumuna ki zaten buradan da gözüküyor. Ee, hemen şu bizim tarlamızın alt tarafında bir dere var. Ee, o dere iki yakayı birbirinden ayırıyor. Diğer karşı taraflarda böyle irili ufaklı birçok e, çiftlik ya da işte hayvancılıkla uğraşan hayvan damlarını gördük. Yani burada isterseniz hayvancılık da yapabilirsiniz. Yani buraya kendinize bir hayvan barınağı yaptığınızda burada bir hayvancılık da yapma şansına sahipsiniz. Yani köye yakın olması, ana yol asfalta yakın olması, içerisinde kapalı sistem, suyunun tarlanın içerisinde olması o ayrı bir avantaj. Ben mesela buradan bir taraftan size e, tarlayı çekerken diğer taraftan da asfalttan geçen araçları görebiliyorum. Onlar yani o kadar asfalta yakından geçiyor. Kadastro parsel uygulamasına da zaten bölgeyi size belirtiyoruz. E siz de oradan ana yola yakınlığını da zaten göreceksiniz. E kapalı sistem suyu öyle güzel bir yere koymuşlar ki ya ben tarlama su getirmek istiyorum deseniz herhalde bu kadar güzel doğru bir nokta seçemezdiniz yani. Bakın hemen burası bizim tarlamız. Suyumuz da hemen aşağıda. Burada kapalı sistem suyumuz. Zaten e, tarlayı ekip biçen arkadaşımız zaten sulama borularını da buraya bırakmış. Yani burası hala daha bizim tarlamızın sınırları içerisinde.
Evet, bakın bu da işte kapalı sistem pompaj suyumuz hemen tarlamızın içine kadar geliyor diyebilirim. Buraya gelmeden önce Orhanlar Köyü'nün merkezine gittik. Merkezinde oturduk, bir çay içtik. Oradaki köylerle sohbet etme fırsatı bulduk. Sonra bu tarlayı eken abi bizi karşıladı sağ olsun. Misafirperverlik gösterdi bize. Bu sene yani dedik bu tarladan çok güzel dedi. Mahsul aldım. Yani ben de şimdi buradan gezerken bakıyorum gerçekten yerde böyle çok aşırı fazla mısır koçanları var. Yani gerçekten hasadı güzel olmuş, bol olmuş, bereketli olmuş çok şükür. Sınırları belli zaten tarlamızın. Bakın burası da hemen alt sınırımız. Ee, bu sınırları, burada ağaçlar zaten kendi doğal çit olmuş. Altımızdaki parsel. Buradaki mısırları da daha henüz biçmemişler. Belki de bunları tohumluğa ayırıyordurlar. Yani konum itibariyle ve hani ekilip biçilme açısından çok güzel bir yer burası. Parseli göstereceğim size. Burada da meyvacılık yapıyorlar. Bakın burada da ceviz ağacı ekmişler. Kenarlarını çitle çevirmişler. Burası da ceviz bahçesi. Yani hemen bir yan parselimizde de meyvacılık yapılıyor. Alt parselimizde tarım devam ediyor. Daha mısırlarını biçmemiş. Bizim parselimizde bu sene çok güzel verim alınmış. Mısırlar biçilmiş. Bir yan parselimizde ceviz ekili. Orada ceviz ağaçları var. İsterseniz fidancılık yapabilirsiniz. Yani bu tarlalarda yok yok. Ne isterseniz onu ekip biçebiliyorsunuz, yetiştirebiliyorsunuz. Tarlamızın fiyat kısmını aşağıya açıklamalara bırakıyoruz. Açıklamalardan fiyat kısmını ve tarlamızın niteliklerini, özelliklerini öğrenebilirsiniz. Bize ulaşacağınız irtibat telefonları aşağıda yazıyor. Aydemir Emlak olarak böyle güzel çekimler yapmaya, böyle güzel videolar yapmaya elimizden geldiğince sizlere layık olmaya çalışıyoruz. Balya Oranlar'daki on dokuz bin üç yüz yirmi üç metrekare tarlamızı tanıttık. Burası için genel fiyat tekliflerini yer sahibine ileteceğiz. Bize ulaşabileceğiniz telefon numaraları açıklama kısmına bıraktık. Hepinize mutlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.